Hayvanlar aleminin en çalışkan ve en üretken üyelerinden biri, bal arısı. Dünyanın hemen her köşesinde yaşam çarkını çevirmek için bitkilerle kovanlar arasında mekik dokuyan bal arıları, çoğumuzun bildiği ama pek azımızın yakından tanıdığı bir canlı. Oysa onun dünyası hayranlık uyandıracak mucizelerle dolu. Dünyada 7 ila 12 bal arısı türü var. Ama bal üretiminin tamamına yakını Apis mellifera türünden elde ediliyor. Bal arısının koku, tat, dokunma, hissetme duyularını ve rüzgarın hızıyla hava sıcaklığını algılayabilmesini sağlayan bir çift duyargası vardır. Bu duyargalar 2 kilometre mesafeden balın kokusunu alır. Arılar birbirlerini tanıyabilir ve farklı türlerini ayırt edebilirler. Her bir arı kendine özgü bir ses çıkararak iletişim kurar. Arı kolonisinde yaşamsal döngüyü sağlayan kraliçe arı ise daha zengin bir ses yapısına sahiptir. Arılar kanatlarını kullanarak havada sabit kalabilir ve ani dönüşler yapabilir. Bal arısı tek seferde 50 ila 100 arasında çiçeği ziyaret eder. Bal arıları koloniler halinde yaşayan sosyal böceklerdir. Bir kovan 90 bine kadar arı barındırabilir. Bir arı kolonisinde kraliçe arı, işçi arı ve erkek arı olmak üzere 3 tipte birey vardır. Kraliçe arı ve işçi arılar dişidir. Kraliçe sadece çiftleşmek için kovan dışına çıkar. Bakıcı işçi arılar tarafından beslenir. Günde 1500 ila 3000 adet yumurta bırakabilir. Ayrıca salgıladığı hormonal kokularla kolonideki bireylerin sevk ve idaresini sağlar. Erkek arılar kraliçeyi dölledikten hemen sonra ölürler. Kolonilerin gücü işçi arı varlığıyla doğru orantılıdır. Kolonideki işçi arı sayısı kış aylarında 10.000, yaz aylarında 70.000 civarındadır. Kolonideki bütün işler olağanüstü bir işbirliği halinde işçi arılar tarafından yapılır. Bal arısı 1000-1500 küçük çiçek ya da 100 kadar büyük çiçek ziyaret ederek kursağını doldurur. Nektar taşıyan arı günde 8 ila 24 sefer yapar. Kovandaki bir peteğin içini doldurabilmek için 100 milyondan fazla çiçeğin özü gerekir. Bunun için bal arıları yaklaşık 100 bin kilometre boyunca kanat çırpar. Başka deyişle arılar 1 kilo bal üretebilmek için 5 milyondan fazla bitkinin özünü toplar ve dünya etrafını 6 kez dönmeye eşdeğer bir uçuş yapar.